Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir modelle geldim yine. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi tercih ettim. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de su yeşiliyle lila rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri kullandım. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini oluşturarak yapabilirsiniz. Ve ben çimende yeşil kullandım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden rengini oluşturarak yapabilirsiniz. Dediğim gibi tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı kullanıyorum. Siz yirmi, yirmi bir veya yirmi iki numaraya eliniz yatkınsa üç numarayı da kullanabilirsiniz. Ve bugünkü modelin tığlamasını da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim. Bir tane zinciri oluşturmuştum ve iki, üç oldu bununla. İki kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Hemen üçlü trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle bağladım. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir ve iki tane zincir, sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve bununla dördüncü pırpırı yapmış oldum. İki motifin arasına ben dört tane pırpır yerleştirdim modeli hazırlarken. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. beş zinciri oluşturduktan sonra iki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve yine iki kez doladıktan sonra aynı bölüme giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
Toplamda altı tane olacak. Her birine üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. İki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve önce bir, ardından iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi beş zincir ve trabzan yanından giriş yaparak sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya dört tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. bir, iki, üç ve bu dört oldu. dört tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra yedi tane zincir çekeceğim arkadaşlar. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve yedi. yedi tane zincir oluşturduktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Bu bölümde modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Ters taraftan ilerleyeceğim. Ve iki kez doladım. Hemen şöyle zinciri bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne yapmıştım arkadaşlar. İki sık iğnenin arasına giriş yapıyorum. Ve önce bir, ardından iki ve yine iki, yine iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne işlemine bağladım. Buraya dört tane daha sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. Ve dört tane sık iğne yaptıktan sonra yine iki sık iğnenin arasına giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi aldım. İpimi aldıktan sonra hemen şöyle yarım sık iğne diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kapattım. Kapattıktan sonra bir, iki ve üç tane zincir modeli şimdi ön yüze çeviriyorum. Ve şöyle arkadan yuvaya giriş yapacağım. Ve sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım.
Şimdi ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam ediyorum. üç tane zincir iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir, hemen trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra iki zincir ve sıradakine giriş yaparak sık iğne ile bağladım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz çimen olarak bu şekilde devam ediyor. Şimdi motifine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve şöyle beş tane zincirden oluşturan bölüme giriş yapacağım arkadaşlar. Hemen ipimi sık iğne işlemiyle bu bölüme bağlıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir, ardından iki kez doladım. Ve yedi tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çektikten sonra ilmeğimi şu uzunlukta tutarak trabzan dibinden giriş yaptım. İpimi aldım, çektim ve bir zincir çektikten sonra aynı uzunlukta tutarak kapatmıyorum. Tekrardan giriş yaptım. Aynı işlemle aynı uzunlukta tutarak kapatmıyorum. on bir tane ilmek biriktireceğim arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bu on bir oldu. on bir tane ilmeğin tümünü kapatıyorum şu şekilde ve bağladıktan sonra ara geçişte bir zincir, iki kez doladım, yeniden yuvaya giriş yaptım. Yine önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım ve bir zincir çektikten sonra ilmeğimi aynı uzunlukta tutarak yine trabzan yandan giriş yapıyorum ve aynı işlemle devam ediyorum. Yine on bir tane ilmek biriktireceğim ve bu beş oldu ve bu on bir oldu. Yine tüm ilmeklerimi kapattım. üç tane yapıyorum aynı işlemle arkadaşlar. Yine ara geçişte bir tane zincir oluşturduktan sonra iki kez doladım ve giriş yaptım. Dörtlü trabzan yaptım. Yine aynı işlemle devam ediyorum. Yine on bir tane ilmek biriktireceğim.
Ve on bir tane ilmeği biriktirdikten sonra tümünü kapattım yine. Ve ara geçişte bir tane zincir, ikinci beş tane zincirden oluşan bölme giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi modeli ters çevirerek devam edeceğim arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir arkadaşlar. Ve ara geçişte bir tane zincir çekmiştim arkadaşlar. O bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan on üç tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve on üç, yine bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine on üç tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve on üç. Ve bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. Yine sık iğne işlemiyle. Ve bir, iki zincir çektikten sonra bir kez doladım. iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Ve yine üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincir giriş yaptım yuvaya, sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki zincir, bir kez doladım ve giriş yaptım. Yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım arkadaşlar. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincir yuvaya giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Yine iki zincir ve yine üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Ve üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle bir, iki, üç tane yapmış oldum. Ve sıradaki yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Ardından iki zincir. Burada da aynı işlemle devam edeceğim. Arda arda üç tane ikili trabzan, ardından iki zincir çekerek yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Yine severek yaptığım bir modeli paylaşmak istedim. Yine güzel duran bir model oldu. Ve benim için tüm emek içeren her şey güzel. O nedenle de video başlıklarımın tümüne çok güzel yazarak başlıyorum. Daha doğrusu başlığını hazırlıyorum. Tümüne de aynı şeyi yazıyorum. Çok güzel cümlesiyle başlıyorum arkadaşlar. Benim için emek içeren tüm her şey çok güzel.
Ve hiçbir şey de kolay değil arkadaşlar. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Onu da belirtmek istiyorum. Ve yine üç tane yaptıktan sonra son olarak yine yeşil iple oluşturduğum bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından bir ve iki zincir çektikten sonra ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelin motif aşaması da bu şekildeydi. Ve yine tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi nemli bir bezle ütülerseniz daha güzel sonuç alırsınız tüm oya modellerinde. Bugünkü modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Ve sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel duran bir model oldu yine. Ve inşallah anlatabilmişimdir. Ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben hazırlarken bu renkleri kullandım. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini oluşturacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine kendi sev-, sevdiğiniz renklerden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve ara boşluğuna da ben dört tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Ben modeli hazırlarken genelde ara boşluğunu dar tutuyorum ve her zaman da belirtiyorum arkadaşlar. Benim amacım modeli sizlere anlatmak ve o amaçla da bu şekilde hazırlıyorum. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde de göstermek istiyorum. Dediğim gibi gerçekten yine muhteşem duran bir model oldu. Bu tür modelleri seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de çok seveceklerdir. Bir de şu şekilde göstermek istiyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.